Güzel canlar, öncelikle cemi cümlenizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Gününüz hayır olsun. Allah bütün hayırları kapınıza getirsin. Erenlerin hüsnü metleri üzerinizde hazır ve nazır olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu taliplerde süreç içerisinde meydana gelen doğuşlar. Bu nokta itibariyle doğuş ne demek? Tavali ne demek? Bir de levami denilen bir kelime daha var. Biz bu üç kelimeyi ele alacağız. Önce tavali kelimesiyle başlayalım güzel canlar. Tavali kelimesi kalp noktası uyanmış, ikrar verip yola giren talibin zaman içerisinde gönlünde marifet güneşinin doğmasına deniyor. Demek ki kalp noktası uyanacak, ikrar verecek, yola girecek. Bu haksal muhabbetler içerisinde pirin kendi gönlüne ekeceği bütün tohumları ekecek. Bu tohumların ekmesi bir şeye neden olur. Nefsi emmarenin kökünü kurutmaya neden olur. Eğer ki talip, Mürşid-i Kamil Pir'in muhabbetindeki kelamlarla, kelamullahlarla gönül noktasını aydınlatır, gönül noktasını temizler, onu gerçekten gönül toprağına ekerse nefsi emmarenin kökünü kurutur. Nefsi emmarenin kökünün kuruması ne demek? Nefsi emmarenin kökünün kuruması demek yeniden doğmak demek. Bakın, farkında mısınız? Bir şey ekilmeden yeniden doğuş olmuyor. İnsan için de öyle, hayvanlar için de öyle, bitkiler için de öyle. Bir şey ekmek gerekiyor. Peki biz gönlümüze ne ekeceğiz? Biz gönlümüze Cenab-ı Hakk'ın tohumlarını ekeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın tohumları ne demek? Kelamullah demek. Yani Hakk'ın nefesi, nüfusu, sözü. Biz bunları gönlümüze ektiğimiz zaman kesinlikle orada bir marifet güneşi doğacaktır. Marifet güneşinin doğması da doğuşlara neden olacaktır. Doğuş ne demek? Yani Cenab-ı Hakk'a ait ilmin, nurun doğması demektir güzel canlar. Peki levami ne demek? Talibin gönlünün, gönlünün aydınlanmasının yaşadığı haldir. Şimdi hatırlarsanız levvame denilen bir nefis var. Levvame eğer kendi çekiciyle nefs-i emmarenin kötülüklerini döver, onları ıslah eder, onları terbiye ederse bu levvami noktada insanın gönlünde bir aydınlanma yaşar. Neden? Çünkü net levvameyi kullanan kişinin geleceği nefis mertebesi mülhüme. Mülhümede de ilham almaya, yani doğuşların ortaya çıkması sağlanır. Peki yeterli mi? Değil. Gerçek doğuşun, marifet güneşinin doğmasının, gönül diyarının aydınlanması nefsi mutmainede gerçekleşecek. Doğuşlar burada müthiş bir şekilde ortaya çıkacak, kuvvetli olacak. Aynı zamanda bu doğuşlar tamamen eminlik noktasında. Örneğin bir rüya görüyoruz. Acaba çıkar mı çıkmaz mı? Doğru mu değil mi? Veya da hissettiklerimiz noktasında. Mutmaineye gelen hiçbir can artık tereddüt etmez, şüphe etmez, kaygı ve kuruntu içerisinde olmaz güzel canlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü artık yaşadığından emindir. Nefsin karanlığından çıkan marifet güneşinin aydınlığıyla aydınlanır. Demek ki bütün karanlıkların, bütün zulümatın, bütün kötülüklerin kaynağı nefs-i emmare. Nefs-i emmarenin karanlığından çıkmamış bir insanın kendi dünyasını, kendi gönlünü, kendi aklını aydınlatmasının da mümkünatı yok. Çünkü nefs-i emmare güneşin önüne geçen bulutlar gibidir. Güneşin önünü kapattığı zaman aydınlığı önler güzel canlar. Bulutların başka bir özelliği var. Hiç olmazsa rahmet olup toprağın hayat bulma noktasında müthiş bir özelliği var. Nefs-i emmarenin güzel canlar bu noktada bir özelliği yok. Suyu da kurutur, ilmi de kurutur, perdeyi de kalınlaştırır. Bizim Cenab-ı Hak'tan, rahmet diyarından uzaklaşmamıza neden olur. Doğuşların net olabilmesi için talibin ölmeden önce ölüp dirilmesi lazım. Dikkat edin, hiçbir tohum ölmeden bir daha doğmuyor. O zaman insanın da ikinci ölümünü yaşaması gerekiyor. Bu ölüm noktası yaşandığı takdirde dirilik dediğimiz, doğuş dediğimiz nokta gerçekleşir.
Doğuşları çok kuvvetli, yaşamanın koşulu bir nefsi mutmaineye gelmek, kendini bilerek Rabbini tanıma noktasında hal ile hal olması gerekiyor güzel canlar. Talipler süreç içinde eğitimle olgunlaşmaya ve mertebeleri geçmeye başlarlar. Bu mertebeleri geçmesi, bu mertebelerde ilerlemesi süreç içerisinde gönül toprağına ekmiş olduğu bütün tohumların yeşermesine, ilminin derinleşmesine, tefekkürünün güçlü olmasına ve bunların gelişmesiyle birlikte gönül kapılarının açılmasına neden olur. Çünkü gönül kapısını kapatan gaflet, gönül kapısını kapatan nefs-i emmarenin perdesi. İşte talibin gönlüne akan bu kelamullah zaman içinde bu perdeyi eritir. Önce latifleşir güzel canlar. Daha sonra latifleşen bu noktada o latif olan perde de kalkar. Perdesiz noktaya gelir. Perdesiz olmak demek ben artık onun nitelik ve özellikleriyle ondayım. Yani Allah ile birlikte olma mertebesi burada. Aynı zamanda bir konu işleyeceğiz. Seyri illallah, seyri fillallah, seyri mallallah, seyri anillallah. Bu mertebeleri işlediğimiz zaman bu işlediğimiz konunun da nerede tecelli ettiğini görmüş olacağız. Talip süreç içerisinde dört kapı kırk makamda ilerler. Şeriattan tarikata, tarikattan da marifete, marifetten de hakikate gelir güzel canlar. Bu makama gelen kişi en son noktada müşahade denilen, müşahade demek görme noktası demek. Buraya geldiği zaman sırrı hakikat perdesini de araladıktan sonra pirin taliple işi biter. Burası artık talibin de pirin koşuluna geldiği, ilhamlar aldığı, doğuşları yaşadığı yerdir. Peki bu mertebeye gelen kişi, kemalete eren kişi ne yapması gerekiyor? Bu nokta itibariyle de artık icazet verir. İcazet verildikten sonra o talip de bu mertebede artık hak ile hak olduğundan dolayı aşağı iner. Nereye? Halk mertebesine. Bakın önce hak mertebesine çıkacağız. Hakkın bütün nitelik ve özelliklerini edineceğiz. Sonra aşağı ineceğiz. Niye? Çünkü yukarıya çıkmak isteyenler var. İmdat diyenler var.
Haksal irşat da imdat şu anlamına gelir. Medet ya Allah. Bakın dikkat edin, farkında mısınız? İkrar verildiği zaman talipler veya müsahipler dışarı kapıya çıkarılır. Yani cem kapısının dışına çıkarılır. Burası medet kapısı. Medet yardım et, inayet ey. Farkında mısınız? Yeryüzünde gönül noktası uyanmış veya da bu o noktanın hareketliliğiyle birlikte Cenab-ı Hakk'a ulaşmak, vuslat etmek, erme noktasında arzu ve isteği olan çok insan var. İşte bunlara imdat ehli deniyor. Neden? Yardım istiyor. Nereye? Hak mertebesine çıkması için. Her imdat isteyen daha sonra kemalet noktasına geldikten sonra imdat isteyenlerin imdadına yetişmek zorunda. Yani şu anda sizin aldığınız bu eğitim yarın imdat isteyenlerin imdadınıza, imdadına yetişmeniz için gerekli olan bir eğitim. Çünkü haksal irşat neydi? Bir insanın kendisini bilme, tanıma, ölmeden önce ölme, hak ile hak olma ilmi. Aslında nasıl ki dışarıdaki doğal realiteyi gözlemleyerek, deneyimleyerek tanıyorsak, maneviyatı da hisle tanıyacağız. O hissiyatla, o ilimle, irfanla, hikmet bilgisiyle tanıyacağız güzel canlar. Cenab-ı Hak tenzih alemindedir ki bu tenzih alemi insanın gönlüdür. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Hadi gayıptadır diyoruz ya, güzel canlar. Eğer ki Cenab-ı Hak müminin gönlüne sığıyorsa, oradaysa, o zaman Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarının veya da tecelli ettiğinin hepsi de orada mevcut. Peki ne demek burası? Burası Cenab-ı Hakk'ın olduğu yer, meleklerin olduğu yer, aynı zamanda görünmeyen bütün varlıkların göründüğü yer. İşte insan haksal irşatla görünmeyen her şeyi burada görme noktasına gelir. Bu görme noktasında gördüğü her şeyi beyan etmesine de doğuş denir. Çünkü görmeden, bilmeden, tanımadan içeriği dışarıya anlatmanın mümkünatı yok. İçeriye gelip Cenab-ı Hakk'ın ilm ilahisinden aldığı ve daha sonra dışarıya çıkardığı her şey doğuştur. Aslında Kur'an peygamberin doğuşudur. İncil Hazreti İsa'nın doğuşudur. Peki bizim, biz de ne zaman gönül alemine, manevi alemine gelir, Cenab-ı Hakk'ın ilm ilahisindeki bilgileri alır, dışarıya çıkarırsak bunlar da bizim doğuşumuz olacak güzel canlar.
Gönül alemi özün özü olduğundan gönülden ilhamlar doğmaya başlar. Bu doğuşlarla talip ilhamsal hakikatlerle buluşmaya, buluştu bu hakikatleri de zaman içinde beyan etme noktasına gelir. Rüyalarında müthiş değişmeler olur. Örneğin rüyaların değişim noktası mülhimede başlar güzel canlar. Mutmaine de tamamen değişir. Yalnız şunu sakın unutmayın. Nefsi emmare, levvame ve mülhimede rüya deniyor. Yalnız mutmaineden sonra rüya denilen şey aslında ehli hakikatin var olan alemin cümle hakikatlerini görme noktasına denir. Bakın şeriat ehli rüyalarında şek ve şüphe içerisindedir. Çıkar mı çıkmaz mı? Ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor? Peki bu nokta aynı zamanda kimin noktası? Bakın Hazreti İbrahim'in rüyası olarak söylenir. Hazreti Yusuf'un rüyaları yorumlama noktası olarak söylenir. Kişi doğuşları, görü duyuları veya da rüya noktasında söylenir. Tabii bizim bakış açımız bu buna çok farklı. Bu noktadaki hakikatleri bilme noktasına gelirse Yusuf mertebesine gelir. İbrahim mertebesine gelir. İlham almaya başlayan talipler nefsi emmareden, yani kötü alma arzularından tamamen arındıklarından, temizlik, temizlendiklerinden dolayı ilham almaya başlarlar. Her şeyini Hakk'a veren Hakk'ın cemal didarıyla tekrar doğacaktır. Bu nokta itibariyle hepimizin aslında görü duyuları var mı? Var. Yani şu anda aslında hepimizde var. Rüyada var mı? Var. Bazen küçük küçük ilhamcıklar geliyor mu? Geliyor. Ama süreç içerisinde bunlar daha kuvvetlenecek, daha mutmain bir hale geleceğiz güzel canlar.